Nasıl gidiyor Ramazan?
Çok şükür. Allah'a binlerce şükür.
Zorlanıyor musunuz?
Yok, zaten zorlanacak bir durum yok. Havalar serin. Günler kısa. Rabbime binlerce şükür. Hem de sanalar olsun.
Neler yapıyorsunuz Ramazan'da? Nasıl geçiriyorsunuz bir gününüzü?
Vallahi emekliyim. Gidip işte geliyoruz. Eve, evden camiye, camiden tekrar eve. Biliyorsak bir iki üç tane arkadaş, onlarla sohbet ediyoruz. Başka bir durum yok.
İftardan sonra neler yaparsınız?
İftardan sonra vallahi hep evdeyim. Namazı kılıp yatıyoruz.
Peki Erzurum'da değişen bir şey var mı Ramazan'da sizce?
Ya Erzurum'da zaten ezelden de böyle tabi var yani, illa eski Ramazanlar gibi değil. Halkımız eski Ramazanlarda yani saygılıydı, daha sevgiliydi. Gene de binlerce şükür Erzurum'umuzdan gurur duyuyorum ben.
Yine şükür güzel bir şekilde geçiyor diyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Nasıl gidiyor Ramazan?
İyi gidiyor.
Neler yapıyorsunuz?
Vallahi neler yapıyoruz? Çalışıyoruz iş. Buyur. İş yani Ramazanlık nasıl gidiyor? İşe gidiyoruz, işten eve. Öyle günümüz geçiyor.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben halı sahada çalışıyorum. Hı hı.
Şu an ne yapıyorsunuz peki?
Şu anda vallahi işi bitirmişiz. <laughs> Geldik buraya, ondan sonra iftarı bekliyoruz.
Gergin olur musunuz Ramazan'da?
Yok olmam pek. Gergin olmam yani.
İftardan sonra neler yaparsınız?
İftardan sonra zaten maçlarımız başlıyor. Gidiyoruz maça, zaten sahura kadar maçımız sürüyor. Ondan sonra tekrar dönüyor geliyoruz.
Sahura kadar oynuyorlar mı ya?
Hı hı.
Kaç saat sürüyor? Bir maç.
Bir maç 90 dakika sürüyor yani.
Öyle uzun da oynuyorlar yani.
Oyuncunda oynuyorlar, evet.
Peki iftar sofralarında sizin en sevdiğiniz yemek hangisi?
Yani ben ayırt etmem yani, yemek ne olsa yeriz.
Ayırt etmezsiniz ama böyle illa sevdiğiniz bir tanesi vardır.
İlla şey oluyor tabii canım. Kıyma oluyor mesela, etli yemeklerden oluyor. Fasulyesi oluyor, böreği oluyor.
Ayran aşını çok sever misiniz?
Hı hı. Ayran aşı zaten <laughs> olmazlar olmazı.
Bir ay boyunca, Ramazan boyunca onu mu içersiniz?
Bir ay önce tabii değişik de oluyor mesela. Mercimek oluyor, ayran oluyor. Öyle.
Ama sizin vazgeçilmeziniz ayran aşı.
Hı hı, ayran aşı, evet.
İyi gidiyor mu Ramazan?
Çok güzel. Kalp hastası oldum hala yine de çok gidiyor. Bypass oldum, çok güzel gidiyor Ramazan. Ramazan'ı Erzurum'da tutacaksın. Başka hiçbir yerde tutmayacaksın.
Erzurum'da Ramazan'da şu an bir değişiklik var mı sizce?
Komşular her birbirlerini davet edirler de. Mahallede, eski mahalleler hep birbirlerini tanırdılar hani.
Şimdi kimse kimseyi tanımıyor mu?
Şimdi kimse 30 kişi, 40 kişi bir binaya girmiş, kimse kimseyi tanımıyor. Vallahi öyle.
Önceden evler biraz daha ayrıktı ama herkes herkesi tanırdı. Şu an herkes...
Herkes herkesi tanırdı, herkes senin anan benim anamdı, benim anam senin anandı. Bacılarla yan gözle bakmazdık, mümkün değil hani.
Evet.
Şimdi öyle yok da.
Bir de evde pişen komşuya da götürülürdü, değil mi?
Tabii tabii, tabii tabii her şey.
Şimdi siz böyle davet eder misiniz eve birilerini?
Vallahi ben davet ediyorum. Akrabalarımı davet ediyorum.
Hı hı. Onlar sizi davet ediyorlar mı peki?
Biz gidiyoruz, he, onlar da öyle. Zaten davetler ayın Ramazan'ın 15'inde sonra başlar çoğunlukla.
O zaman yeni başladı diyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Davet ettiniz mi bugün için birilerini?
Yok vallahi diyor, yarın gelecekler.
Yarın için davet ettiniz.
Yarın cumartesi çocuklarımı davet ediyorum. Kızımı, büyük kızımı davet ediyorum. Çocuk çok. 8 tane çocuk var.
Allah bağışlasın sizlere inşallah.
Amin, Allah razı olsun. Sağ olasın kızım.
Torun var mı?
Torun 6-7 tane var. 7-8 tane var. Var.
Maşallah.
He, var. Evet.
Neşeleri de ayrı oluyordur.
Yalnız bir tarafım eksik benim. Benim bir oğlum Almanya'da. O torunu çok özlüyorum.
Ne zaman geliyorlar?
O yazın gelir. Kardeşin düğünü var. O zaman gelirler.
Düğüne gelecekler inşallah.
İnşallah. İnşallah.
O zaman inşallah bir an önce kavuşursunuz.
İnşallah, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki bir soru daha sorayım. İftar sofralarında en sevdiğiniz yemek hangisi?
Valla benim önümde çorbam olsun da başka hiçbir şey istemem.
Çorba değişiyor mu peki mesela ayran aşı, mercimek?
Ayran aşı, bir de kesme çorbası. Bunların ikisi.
Kesme çorbası nasıl oluyor?
Kesme çorbası hamurdan açarlar yufkayı.
Hı hı.
Ondan erişteyi biliyor musun? Erişte gibi doğrarlar. Ondan sonra kuruturlar. Kesme çorbası. Yeşil mercimekle yaparlar.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Güzel gidiyor. Tutanlara güzel. Erzurum'da Ramazan güzel.
Evet.
Çok şükür ben 77 yaşındayım. Allah'a şükür Ramazan'ıma en ufak bir hata getirdiğim yok.
Dipdiriyim, sağlamım. Ya Rabbi'ye şükür, sağlık sıhhatimiz yerinde olsun.
Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür.
Peki eski Erzurum'a böyle özlem ettiğiniz durumlar oluyor mu?
Olur tabii, eski şeyler yok. Eskiden daha fazla Ramazan'da insanlar içli dışlıydı.
Hı hı.
Şimdi biraz daha uzaklaşır, serinleşir.
Neden peki bu neden oluyor sizce?
Bunlar da örf adetler bozulur, bundan olur. Neden olur?
Unutuyorlar örf ve adetleri diyorsunuz yani.
Öyle işte, örf adetler şey yaptıkları gibi şey yapır.
Hı hı.
Nasıl değiştikçe çağ da değişir.
O zaman büyüklerimizin genç nesillere bu eski örf ve adetleri çok doğru bir şekilde aktarması gerekiyor.
Doğru, doğru. Evet, şimdi ben kendi torunlarıma şey yapıyorum, aşlarım. Diyorum ki oğlum bak, bayramlarda hep toplanıp bir arada, Ramazan'da bir arada olamışsa, çoluk çocuk hepsi memur dışarıdaysa, ama bayramda hep bir araya toplanır. Toplandığı gibi ailevi bağlar da güçlenir. Ama toplanmadı mı ailevi bağlarda kopukluk olur. İlla ki mesela bizim kendi şahsımızın ailevi bağları çok güçlü. Kardeşlerimin, kendimin aile bağlarımız, kardeşlerimin çocukları, yani benim çocuklarım amcalarını benden çok bilirler. Onların çocukları da babalarından çok beni bilirler.
O zaman en doğrusunu siz yapıyorsunuz. Peki Ramazan sofralarında böyle sizin vazgeçilmez yemeğiniz var mı?
Her şey var şimdi Allah'ın verdiğine şükür, hepsi var.
Neler yapıyorsunuz?
Burada camiye gidiyoruz, Kur'an okuyoruz, eve geçiyoruz. Başka ne yapıyoruz?
Şimdi Erzurum'da Ramazan bir farklı olur. Ramazan'da yaptıklarınız da farklı olmalı.
Yok, Allah da bizim arasında o gizli şeydir. Yaptığını anlatamazsınız.
Hı hı.
Sevabı hiçbir alamazsınız.
Yok, ibadet anlamında değil. Mesela bir gününüz nasıl geçiyor? İftara kadar neler yapıyorsunuz?
Bazen İş açayım, bazen boya çok gidip boya yapıyorum.
Zamanınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bazen iş olmadı ben de Kur'an okuyorum.
Hı hı.
İşte babam gile gidiyoruz, çarşıya iniyoruz. Ama öyle geçiyor, neydik?
Eski Ramazan var mı Erzurum'da?
Yok.
Nasıldı önce?
Hiç eser yok. Eski Ramazan insanlar birbirini davet ederlerdi. İlla ki bir adamın sırasında bir tane fakir otururdu. Bir şey daha, şu öyle bir şey yok. Yani hiç kimse kimseye çağırmıyor.
Kimse kimseyi çağırmıyor.
Ne baba oğlu ne oğul babayı.
Siz çağırıyor musunuz?
Yok valla ben çağırmadım.
Siz de çağırmıyorsunuz.
Ben çağırmadım. Amin. Allah razı olsun.
Peki iftar sofralarında en çok neyi seversiniz?
Vallahi Allah ne nasip ederse ben yemek seçmem.
Ramazan'da ayrı bir şey olmaz yani.
Yok yok, ben zaten tek bir kap yemek seviyorum. Fazla değil.
Hangisini?
Hangisi olursa olsun bir kap bana yeter.
Hmm.
Karnı doyurdum yeter.
Değişmiyor o zaman.
Yok, değişmiyor.
Kadayıf tatlısı sever misiniz?
Evet, her gün oluyor iftarda.
O zaman sizin vazgeçilmeziniz.
Aynen. Hı hı. Hurma, kadayıf tatlısı, Ramazan şerbeti, bunlar zaten şeydi, salata. Ne bileyim işte farklı sofrası olur.
İftardan sonra neler yaparsınız?
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Terapiye gidiyoruz, evde geçiyoruz, evde oturuyoruz.
Yine kahveye falan gitmez misiniz?
Yok, benim kahvem yok, ben kahveye gitmeyeceğim.
Gidiyor Ramazan.
Vallahi güzel. Gayet güzel görüyorsunuz işte.
Neler yapıyorsunuz Ramazan'da?
Vallahi işte bir şey yatıyoruz. <laughs> Akşama kadar bol bol.
Hı hı. Böyle başka neler yapıyorsunuz?
Başka?
Bir gün sürekli yatmakla geçmiyordur eminim.
Yok illa ki canım. Camiye, camiden eve hatim dinliyoruz işte bu kadar.
Çalışmıyorsunuz.
Yok.
Evet, iftardan sonra neler yapıyorsunuz peki?
İftardan sonra da teravih, ondan sonra da yatıyoruz.
Kahveye gitmez misiniz?
Gideriz tabii, kahve kültürümüz var. Kahvede de otururuz saat 11-12'ye kadar, ondan sonra
Zorlanır mısınız Ramazan'da?
yok. Hiç zorlanmıyorum, Allah'a şükürler olsun.
Bu sene de çok rahat geçiyor çok şükür.
Evet, havada serin.
Hı hı.
Evet işte bu kadar.
Böyle geçmişe özlem var mı sizde?
Ya geçmiş Ramazanlar tabii ki var. Geçmişteki Ramazanlar var, şimdikiler bir değil yani. Şöyle değil yani. Eskiden kültür daha başkaydı. Ramazan kültürü daha farklıydı. Fakat şimdi ya komşu komşuyu davetler, şunlar bunlar.
Nasıldı önceden?
Şimdi öyle bir şey yok. Herkes kendine.
Hmm.
Ya işte, ya ediyor da illa ki böyle fakir fukarayı değil de kendi kendine ya.
Kimse davet etmiyor diyorsunuz kimse. Akrabaları kendi işlerine. Siz davet eder misiniz birilerini?
Evet. İsterseniz sizi bu akşam davet edeyim, buyurun.
Evet, teşekkür ederiz. Başka peki iftar sofralarında böyle çok sevdiğiniz yemek var mı?
Valla benim şahsen öyle bir seçen şeyim yok.
Yemek seçmem diyor.
Bizim buranın seçmem, buranın da meşhur bir kadayıfı var işte.
Hı hı.
Kadayıf dolma ondan.
Şimdi kadayıf da var, çorba da var, bir de kıyma var.
Evet. İlla ki bu biber kavurması, kıyma kavurması, bunlar olmazlar yani Ramazan'ın.
Hep onları mı yaparsınız yoksa değiştirir misiniz?
Ya illa da yani illa her gün aynı şeyler değil. Her şey tabii ki günlük değişen şeyler bunlar yani.
Ramazan nasıl gidiyor?
Ha, çok güzel gidiyor. Çok güzel. Çok şükür iyi gidiyor.
Neler yapıyorsunuz?
Valla ibadetlerimizi yapıyoruz. Daha fazla yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Bir gününüz nasıl geçiyor?
Günümüz hastamız var zaten, onunla uğraşıyorum.
Çok çok geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin.
Amin, Allah razı olsun. Sağ olun.
İftardan sonra neler yaparsınız?
İftardan sonra namazımızı kılarız. İşte Kur'an okuruz.
Hı hı.
İbadetlere devam.
Evet, eski Ramazan havası var mı Erzurum'da?
Eski Ramazan havası var. Var. Başka şehirleri bilmiyorum ama Erzurum bir bambaşka.
Hı hı.
Evet.
Böyle hep şey diyorlar, eskisi yok. Biz yapıyoruz ama eski hava yok diyorlar. Sebebi ne sizce?
Eski hava olmaz çünkü çevre genişliyor. Her türlü teknolojik ilerlemeler var. Onların sayesinde daha değişik bir hava meydana geliyor. Onun için eski Ramazanları şey yapmıyor yani fazla aratmıyor benim görüşüme göre.
Peki iftar sofralarında böyle sevdiğiniz yemek var mı?
İftar sofralarında sevdiğimiz yemek olmaması lazım. Allah ne vermişse onunla iftarımızı açmamız gerekiyor. Yani nefsi terbiye etmemiz lazım.
Evet, Erzurum'un hani meşhur yemekleri olur ya, ondan sordum işte çorba, kadayıf.
Meşhur yemeklerini arzulamam bile. Hiç arzulamam.
Ne varsa onu yersin.
Önüme gelirse yerim. Evet.
Ramazan nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükürler olsun böyle. Güzel.
Bayağı enerjik gördüm sizi.
Evet, evvelallah.
Maşallah. Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz bir günde?
Hiçbir emekli adam ne iş yapacak? Namazımızı kılıyor, Allah'a şükür. İşte evimize gidiyor. He.
Böyle iftardan sonra neler yapıyorsunuz?
İftardan sonra da hatim dinliyoruz. Böyle işte.
Öyle. Kahveye gider misiniz?
Kahveye hiç gitmem. Bir yıldır.
Bir yıldır hiç gitmiyorsunuz.
Hiç gitmedim, ayağımı atmadım inan yani.
Bıraktınız yani kahveyi artık.
Ya yeter ya.
İftar sofralarında en sevdiğiniz yemek hangisi?
En sevdiğim yemek ayran çorbası. <laughs> Ayran çorbası var ya, ayran çorbası oldu mu
Bitiyor.
bitiyor. Bir de kıyma. Bir de kıyma. Bunlar olsun, kıyma, salata, ayran çorbası.
Ramazan'dan ayrı da bu yemekleri çok sever misiniz?
Severim. Evet.
Bol bol tüketir misiniz?
Evet. Çok çok tüketirim.
Hayır.
Öyle.
Peki eski Ramazan havası var mı Erzurum'da?
Yoktur ya. Ne ya Erzurum'da. Eski Ramazan havası yoktur.
Neden yok?
Neden yok? Ne olacak işte geliyorlar buraya. Eski insanlar da yoktur. O, bak size bir şey samimiyetine söyleyeyim mi? Şimdi bir apartman 10 kat, tamam mı? 10 katta bir tane Müslüman kardeş, bir tane Müslüman kardeşi iftara seslemiyor. Bitti.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Ramazan çok iyi gidiyor.
Neler yapıyorsunuz?
Vallahi kalkıyoruz, namazımızı kılıyoruz, Kur'an'ımızı okuyoruz. Hatimlerimizi yapıyoruz. Başka bir şey yok.
İftardan sonra neler yapıyorsunuz?
Evdeyiz, dışarı çıkmıyoruz.
Zamanınızı evde mi geçirirsiniz?
Evet.
Kahveye gitmez misiniz?
Yok, kahveyi sevmiyorum. Bıraktım kahveyi.
Önceden gidiyordunuz yani.
Sigaramı önceden gidiyorum. Sigara migara komple bırakınca eve kapandık.
Daha iyi olmuş o zaman.
Çok şükür. <laughs>
Peki çayı çok sever misiniz?
Normal. Normal, evet.
Çok tüketmezsiniz.
Yok, normal yani. İnsan yemek yedikten sonra susadı mı içiyor. Ama iştah gelmedi mi içemiyorsun.
O zaman böyle çok bir bağımlılığınız yok çaya.
Yok. Yok.
Peki iftar sofralarında en sevdiğiniz yemek hangisi?
Ayran aş. Ayran çorbası. Başka da yok zaten. O oldu mu yeter.
O bize yetiyor diyorsun.
Evet. <laughs>
Başka olmuyor mu hiçbir şey böyle?
Ya oluyor yani, normal yemek, etli yemeği olsun, normal diğer yemekler olsun da ayran aşı olduğu zaman o daha değişik oluyor.
Eski Ramazanlara hasret duyuyor musunuz?
E tabii duyuyorsun.
Çok güzel geçiyor. Yani eski Ramazanlar olmasa da ama yine de aynı.
Neler yapıyorsunuz siz Ramazan'da?
Ramazan'da iftar açtıktan sonra zaten evden çıkmıyoruz.
Hı hı.
Teravihden sonra işte evdeyiz.
Teravihten hemen sonra eve geri gidiyorsunuz.
Evet, yani kahve yok. Kahve eskisi gibi yani huzur vermiyor artık.
Gitmiyor musunuz?
Yok, kahveye gitmem.
Önceden gidiyor muydunuz?
Önceden giderdik arkadaşlarla bir iki tane çay falan içerdik, bu sohbet muhabbet ama şimdi teravihden sonra evde oluyoruz hep ailece birlikte.
Hı hı. Daha iyi oluyor. Ailecek sohbet oluyor, muhabbet oluyor.
Yani evet, yani çünkü ailede olmak böyle daha güzel oluyor. Çünkü kahvede pek fazla muhabbet olmadığı için evimizde geçiriyoruz.
Evet, teknoloji de gelişti. Şimdi önceden kahvelerde sohbet vardı ama şimdi herkes telefonla ilgileniyor.
Yani evet, aynen öyle. Herkes telefonla şey olursa şimdi evdeki sohbet daha güzel oluyor. Çayla böyle yanında güzel kadayıf dolmasıyla birlikte daha güzel muhabbet oluyor.
Hı hı. Evet, peki iftar sofralarında vazgeçilmez yemeğiniz var mı sizin?
Ayran aşı. En güzel çorba o oluyor.
Hı hı.
Yani bir de ayran çorbasına daha çok düşkünüm. Yani o olmazsa olmazı. Ramazan'ın en güzel yeterli.
O olsun yeterli mi diyorsunuz?
Yani geri yemekler zaten her zaman görüyoruz. Ama ayran aşı Ramazan'dan Ramazan'a. Oldu.
Sadece Ramazan'dan Ramazan'a mı yaparsınız ayran aşını?
Yani diğer günlerde şey yapıyoruz ama Ramazan'da daha çok.
Ama bu kadar sık değil.
Bu kadar sık değil. Yani Ramazan'da daha güzel oluyor. Hele bir de iftarda şöyle bir ailece çorbayla bir şey yaptığında daha güzel oluyor.
Bir de şimdi Ramazan olunca onun tadı da bir başka oluyor, değil mi?
Yani evet, daha güzel oluyor. Ama eski Ramazanlar yok. Yani önceden böyle çat kapı yapanlar oluyordu. Böyle ailede daha güzel karabalıklar oluyordu ama şimdi yok.
Şimdi neden çat kapı olmuyor?
Yani herkes birbirinden soldu. Uzaklaştı yani. Akrabadan tut yani arkadaşlara kadar herkes uzaklaştı birbirinden.
Kimse kimseye davet etmiyor diyorsun.
Davet etmiyor yani. Neden artık biz de bilmiyoruz. Biz Erzurumlu olarak böyle bir şey beklemiyorduk ama yani ederim.
Siz davet eder misiniz peki? Gelirler mi?
Gelsinler. Gelirler ama bilmiyorum ya. Gelirler gelmezler ben kapım her zaman açık.
Artık etmiyorsunuz siz de. O zaman siz de çat kapı bekliyorsunuz.
Yok ben çat kapı bekliyorum. Yani biri benim iftar saatinde böyle kapımın çalması, gelip soframda oturmasını isterim. Ama yok. Kapıda gözümüz oluyor, kimse gelmiyor.
İnşallah olur diyelim o zaman. Böyle gördükçe hatırlarlar.
İnşallah yani bu Ramazan'da inşallah sonlarına doğru bir çat kapı yapan olursa çok sevinirim.
15 günden sonra oluyormuş zaten bildiğim kadarıyla.
Yani bu civarlarda pek sık oluyor. Çünkü daha çok muhabbet oluyor ama dediğim gibi yani Erzurum'da Ramazan güzel oluyor ama çat kapı olduğunda daha güzel gider.
Hayırlısı olsun inşallah.